Merhaba arkadaşım, sizlere Peugeot 406 arabasından bahsetmek istiyorum. Peugeot 406, 19 motor versiyonuyla sunuldu. Ancak bunların hepsi piyasada kalamadı ve bazıları nadirdir. XUD ailesinden ilk dizellerin, model adı TD, muazzam dayanıklılığına rağmen, bunların çok azı çalışma zorluklarına dayanabildi. Üstelik bugün satın alırken daha iyi seçim, parça satın almanın daha kolay olduğu 2.0 HDI çeşitleridir. Benzinli arabalarda da durum aynı. 1.8 16V veya 2.0 16V gibi en popüler versiyonları bulmak oldukça kolaydır. Yeterince dinamikler ama pek ekonomik değiller. EW, eski adıyla XU, işaretli yeni bir ailenin piyasaya sürülmesiyle, makyajdan sonra parametreleri iyileştirildi. Ancak 2.0 turbo versiyonunu, yumuşak turbo olarak adlandırılan ve 4 silindirli motorlar arasında en yüksek güce sahip 2.2 versiyonunu, 158 HP, bulmak daha zordur. Popüler motorlarda neler yanlış gidiyor? Büyük kilometre performansına rağmen temelde fazla bir şey yok. Benzinli motorlarda bakım ihmali yüksek olabilir ve sorunların ana kaynakları ateşleme sistemi, bobinler ve yüksek yağ tüketimidir, özellikle 1.8. Motorlar gazla çalışmayı çok iyi tolere ediyor ve kilometre 300 ila 400 bin arasında değişiyor. KM şaşırtıcı olmasa gerek. HDI dizeller daha iyi durumda olabilir. Sızıntılar yaygındır ve bunları satın alırken bunlara dikkat etmek önemlidir. Çünkü önemsiz bir nedenden dolayı yıllık muayeneyi geçemeyebilirler. Bazen enjeksiyon sistemini yenilemek tüm sızıntıları gidermekten daha ucuz olabilir. Ucuz onarımlar beklemelisiniz, ancak temelde HDI birçok arızayı tolere eder ve uzun süre dayanır. Tabii %90'ı bu durumda hassas dizel bölgelerinin her biri zaten onarılmıştır ve partikül filtresinin çıkarılmış olduğu neredeyse kesindir. Peugeot 406'da yanlış giden ne? Bir yandan yaş ve kilometre dikkate alındığında her şeyin bozulabileceği söylenebilir. Spesifik olarak, böyle bir arabada açıkça görülen bileşenlerin aşınmasıyla ilgilidir. Ancak her nüshada 500 bin adet bulunmamaktadır. KM kilometre. En dayanıklı alan kaportadır. Bugün bile, kaporta tamir edilmemişse hala mükemmel durumda olabilir, en eski arabalardaki eşikler istisna olabilir. Bundan 10 ila 15 yıl önce galvanizli gövde bu modelin en büyük değerlerinden biriydi. 406 paslanıyorsa tamir ediliyordu. Bugün bile Japonlardan 10 yaş daha genç olanlara göre daha iyi durumda olan parçalar bulabilirsiniz. Çok iyi performans gösteren ikinci alan ise iç kısımdır. Çok fazla aşınmışsa, bu çok uzun bir kilometre veya olağanüstü ağır işlerde kullanım anlamına gelir. Çoğu durumda döşemeler veya ahşap benzeri kaplamalar soyulmuş, ancak hasar görmemiş olmasına rağmen 406 kabinindeki malzeme ve işçilik kalitesi yüksek seviyededir. Bahsedilen elektronikler, esas olarak ekipmandan sorumlu olan unsurlar daha kötüdür. Bir arabanın çalıştırılması ve sürülmesi için nadiren bir tamirciye ihtiyaç duyulur ve daha da nadiren, çekici çağırma ihtiyacını doğuran arızalar meydana gelir.
Trigger tahrikini, her 100.000 kilometrede bir, değiştirmeyi unutmamanız gerekir çünkü özellikle HDI'de kayışlar kırılabilir. Ancak bu büyük bir ihmalden kaynaklanmaktadır. Ayrıca, frenleri değiştirirken kapsamlı yenilenmelerini, özellikle arka frenleri, dikkate almakta fayda var. Patlayan burçlar tekerleklerin yanlış hizalanmasına ve lastiklerin hızlı, eşit olmayan şekilde aşınmasına neden olduğundan, arka süspansiyonun durumuna dikkat etmek önemlidir. Peugeot 406'nın hoş sürüş özellikleri vardır. Ancak bunun için yalnızca süspansiyonun tamamen işlevsel olması gerekir. Peugeot 406 almaya değer mi? Şimdilik evet ama bence bu, yaşına göre hala iyi durumda olan bu modeli satın almak için son şans. Ne yazık ki, düşük arıza oranına rağmen işletimi sorunsuz değildir. Bunlar, temin edilmesi giderek zorlaşan, sarf malzemesi olmayan yedek parçalardır. Gövde elemanlarının, dış detayların ve iç mekanın bulunmasında sorunlar yaşanabilir. Üstelik yüksek kilometre, sarf malzemesi olmayan parçaların yıpranmasına neden olur. Bunları bayiye sormaya değer çünkü servis merkezlerinde az bir para karşılığında kurtulmaktan mutluluk duyacakları artık parçalar olabilir. Otomobilin avantajı ferahlığı ve ortalamanın üzerinde sürüş konforudur. Kullanıcılar, tıpkı taksi şoförleri gibi, Peugeot 406'yı büyük bir hassasiyetle hatırlıyor ve sıklıkla daha yeni ve daha modern modellerin o kadar iyi olmadığını iddia ediyorlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videoma puan vermeyi unutmayın. Bu arabada bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda onlar hakkında yazmayı unutmayın.